Doctor Grant? Paul Kirby, Kirby Enterprises. Amanda and I just love the outdoors. Heck, we've been on just about every adventure tour they can come up with. I've chartered an airplane to fly us over Isla Sorna, and we'd like you to be our guide. And of course, we'd love to make a contribution to your research here.
Mm-hmm. Wake me when we get there.
Unidentified aircraft approaching Isla Sorna. You are flying in restricted airspace.
Alan.
Doctor Grant?
Alan! I think they're looking for someone.
What are they doing?
They're setting up a perimeter to make the place safe.
On this island, there is no such thing as safe. We have to get back on that plane. Will you tell your wife to stop making that noise?
Yeni bir oyun daha sanırım.
That is a very, very bad idea.
Bunu oynamadık diye hatırlıyorum. Çünkü böyle uçak yoktu.
Amanda!
Uçağa zıplarsak geri gideriz.
You really need to work on communication in your marriage.
Uçakta geldik ya.
This place is full of dino doo-doo. I'm invoicing the Kirby's for new shoes.
Tam da şu an kız yok yalnız yanımızda.
I don't like it out here, Udesky. Something feels wrong.
Ya yukarıda kız bağırıyor, onu alacağız. Dur bakalım şimdi. Ay bunlar da.
Okay. All right.
Hmm. Nasıl çıkıyor bunlar ya?
This jungle is full of dinosaurs. Should we really be shouting like this? We have got walkie-talkies. Uh, guys, I can hear something out here.
If she keeps shouting like that, we're gonna have every dinosaur on the island on top of us.
Bir dakika. Yok.
Sana bu ruh bir şey kendine çekiyorsun.
O zaman diğerine bakalım. Ah, kendi adamını öldürdü. Yukarıda kadın bağırıyor. Çocuk yok ki. Aslında aldık onu.
Var.
Allah Allah. Dur bakalım. Burada bıyıklı lazım. Bıyıklı yok mu? Var. Gel bıyıklı. Allah bıyıklı öldü. <laughs> Ay nereye vuruyorum? Buraya gel.
Anne orada canavar canavar var. Bırak bırak.
Hemen şunu halledelim.
Onu çekeceksin işte de.
Niye tırmanamadı oraya?
O çiçekli çiçekli çiçekli.
Aynen anneciğim. Kırmamız gerekiyor her şeyi. Yok. Şimdi buraya
Ama onlar işte böyle yapalım.
nasıl yapamıyorum?
Yani çiçekli hemen anahtar çıkartır.
Yo işte vallahi çıkartamam artık yapmadım. Çok da güzel oynadım. Kaç bölüm geçtim. Ne oldu? Geliyorsun galiba. Hoş geldin. Selamun aleyküm diyorsun. Aleyküm selam. Kırıyoruz işte istediğin gibi. Sen konuşman senin duyulmuyor ki.
Geliyor. Kafamızı yarıyorlar.
Al kulaklığı sen al.
Ya sana ne
Onu bana ver. Oyunun gerçek sahibi geldi. Ha.
Ben geldim. Tükürük var mı burada tükürük? Yoksa ağlarım. Şey.
Erik, erik diye bağırıyorsun da.
Ya diye bağırıyor. Erik mi anne diye bağırıyor ya.
Adamın ismi Erik.
<laughs> Adam yemek.
Yukarı nasıl çıkacağımızı anlayamadık herhalde. Bak yine bağırıyor.
Çocuk seçeneklerine katamıyor muyuz çocuğu?
Anne sen bu dünyayı... Anne bu da dert olan yani tırmanabilecek birisi varmış.
I can get up this way.
Tırmanabilecek birisi varmış. Bak çıktım ben.
İyi yaptın.
Tek kişi ama. Hayır. Anam anne çok zor. Oh hileyle işte.
Ay kulağımda bağırıyor. Erik erik erik. Canı erik mi istedi, ne yaptı? Ah.
Annesi düştü.
Yine çıkacaksın.
Ne? Tak tak. Ne yapıyorsun anne?
Ne yaptın?
Bana bana ışınlandı. Sus lan velet diyeceğim şimdi ya. Kel. İngilizce'de anahtar
Hadi orada ne yapılıyorsa yap hadi.
İngilizce'de anahtar şey demek ya.
Evet.
Key deyip duruyor.
Başkasına vermen gerekiyor orasını.
Sız lazım oraya. Buraya tırın edeyim de yana sonra geçer.
Biz burada çıkamıyoruz.
Çıkmayın ben ne yapayım?
O zaman bir şeyler yap. Aşağıya indir, ne indireceksen.
Şu an tırıyorum bak. Silah şeyi var tuttu.
Those were Compsognathus. I never knew they attacked in herds.
Önüme geliyorsun tırdım şu an.
Oof. Or that their bites hurt so much.
Aha bak. Çekeceksin sen onu biliyorsun değil mi anne?
Come on up.
Çekeceksin onu biliyorsun değil mi? Anne bunu.
Hmm. Çekeceğim.
Bu çekebiliyor.
Nerede orası göremiyorum ki.
Şurada. Nereye gidiyorsun anne sen?
Anneciğim daha görünmüyor. Farkındasın herhalde. Sen de aşağıya in istersen görmem için.
Al sana gör. Yok mu?
Bulacağım şimdi.
Sen at tam direkt geleceğim. Anne. Atamıyor musun?
Heh.
Şimdi oldu, kilitlendi.
Hayır atlama. Ne yaptın?
Şimdi o ipten tırmanacağız herhalde.
Anne. Ben, buraya bu lazım.
Demin de dedim sana ama değiştirmen gerekiyor dedim ama dinlemedin beni.
Neyi değiştirmem lazım? Anne. Hayır, oraya tuz lazımdı. Değiştirmen gerekiyor dediğin yerde. Şimdi erkek lazım.
Niye sallanamıyorum burada da?
Hayır. Ya aşağı indi ya. Köy. Köy. Helikoptere mi çağırıyor yoksa biz anne bu? Kız.
Çıkamıyorum ben burasını.
Atlasana yana. Yana atlayıp başka bir adam tazabiliyor oraya anne.
Bak çıkamıyorum yokuşu.
Ben de sanıyorum. Anlamadım şimdi sen.
Yağızcan'ın sayfa...
Bak orada diğer adamı seçersen orada tazabilecek yer var. Kenarda.
Tamam.
Oturdu orası.
Çıksın be.
Ya of geldi.
Gördüm ve kazıyorum.
Yol yaptım işte. Niye ayaklara gerek vardı ki? Hoş geldin.
Oh.
<laughs> Nasıl çıkacağım bir daha?
Çıkarım bak şimdi.
Yamuluyor. Hoş geldin. Sen lazımdın buraya.
Hadi bir tekme daha. Bak geliyor, gördün mü? Allah'ım öyle tamir mi olur ya?
Ben yapayım.
Hayır, seni izliyormuşum ben. Çekil bir daha kalktırma beni.
Sen yapıyordun anne. Yapıldı.
Ha, yapıldı mı?
Aa. Anne ben gelirim ama burada tatıldıktan sonra tutulurum da öyle gelirim.
İki, şey, ekran iki kere olduğu için gör...
Buraya geleceksin.
Ekran iki kere olduğu için göremiyorum.
Otur anne buraya. Tamam yaptım. Seviyorsun ya. Evet.
Geldi K'cim.
Geldik ama. Çocuk olan mı bu?
Çocuk.
Hmm, eşin ne oldu?
Ee, oraya gitmeniyor. Burada se çekme çekme. Çekil.
He.
Çekil çekil. Şimdi seni çekeceğim.
Çek. Ay.
Hop ya. Şöyle aşağı inelim. Hop hop hop. Hop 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 hop. Eniniyor.
Atla.
Hop.
Amanda, honey, Doctor Grant said that's a bad idea. What? He says it's a bad idea. What's the bad idea?
Allah'tan aşağıdaki gibi e, dinozor yok değil mi?
Aynen.
Dinozor. Dinozor dedi.
Come on, we gotta get to her.
Oh be. Sayfa bitirmedi bile. Yan yana olmaya çalışalım. Çok kötü oluyor. Gözleri bozuluyor insanın.
Şuraya geçebilen var mı? Geçtim. Şurada parkur yapacağız da yapamıyoruz.
Eksik bir şey vardı ondan. Bıyıklı lazım buraya.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Şunu denedim bundan sonra geleceksin ya. Hop, al sana bıyıklı. Çekmiyor mu? Hadi, hadi çekmiyor.
Oo.
Üstüne yaptım. Anne iyi misin? Üstüne yaptım. <laughs>
Olsun, ben çok güçlüyüm.
Evet, üstünde oluyor.
Ne yapacağız burada şimdi? Ah. Allah'ım, oraya ne yapmaya çıkarsın? Geldik hadi.
We have to get back on that plane.
Nasıl çıktın ki bebe? Bebe.
Hadi bakalım koş.
Nereden iniyorsunuz?
E işte o kadar uğraştık. İnecek yer varmış.
What about the other guy?
Aa, uçağa biniyorlar.
Cooper's a professional. He can handle himself.
Kaçalım diyor. E orada patlatılacak şeyler falan vardı.
Bu nasıl inmek? Neyse.
Allah yuttu. Ay hoş.
That's Cooper!
Dinozor geldi.